Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bayram yaklaştı. Bugün sizlerle birlikte çok güzel Hatay kömbeleri yapacağız. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel kokan bu kurabiyeler. Bakın böyle sütle, çok güzel soğuk sütle çocuklarınıza ikram edebilirsiniz. Kahve yanında ikram edebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir lezzet. Baharatını, kömbe baharatı olmadan olmaz bu. Kömbe baharatını Ankara'da Sakarya Caddesi'ndeki baharatçılarda bulabilirsiniz. İstanbul'da yaşayanlar Mısır Çarşısı'nda bulabilirler. Kömbe baharatı diye birçok baharatın karışımından oluşan bir baharattan yapılıyor karışım. Hep beraber yapacağız bugün. 6 ile 8 ay arası hiç bayatlamıyor arkadaşlar. Ben tereyağı kullanacağım. Tereyağı ile 6 ay dayanıyor. Fakat böyle eskilerden hani çocukluğumuzda yeni gençler bilmeyebilir. Sarı teneke kutular içerisinde bitkisel margarinler satılmaktaydı. O margarinlerle yapılanlar böyle 8 ay hatta 1 yıl bile bozulmadan kalabiliyor. Ben margarin kullanmadım. Bu şekilde tereyağı kullandım. Hep beraber yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, kömbemizin, Hatay kömbesinin malzemeleri. Şimdi şuraya 2 yemek kaşığı şeker koydum. Bunun üzerine şöyle bir bardak daha şeker koyacağım. Ben tek ölçü veriyorum ve ilk kez böyle tek ölçü yapıyorum. Hep çok yaptığım için ölçülü yapacağım sizlerle. Şöyle aynı bardaktan bir bardak sıvı yağım var. Bir bardak yoğurdum var. Burada 5 gramlık bir paket kabartma tozu, 2 paket vanilya şekeri ve olmazsa olmazımız kömbe baharatımız var. Şöyle 2 tane aparatım var. Bunlarla yapacağız kömbemizi. Ve gene olmazsa olmazlarından biri susam var. Şimdi burada da 300 gram kadar ben tereyağı erittim. Ama Hatay bölgesinde genellikle bu tereyağı ile yapmadıkları zaman sarı tenekelerde satılan margarinler vardı. Bitkisel margarinler. Genelde onu kullanarak yapmaktalar. Burada da 4 bardak unum var. Ne kadar un miktarı gidecek onu tam bilmiyorum. Açıklamalar bölümüne yazacağım tam kullandığım miktarı. Eritilmiş, o bekleyecek. İlk önce bu şekerimizin üzerine bu sıvı yağ ve yoğurdumuzu boşaltacağız.
Şeker eriyinceye kadar bir güzel karıştıracağız arkadaşlar. Şeker içerisinde kaybolacak. Yoğurdun suyu çok da sulu değil benim yoğurdum. Ben çam kozalağı yoğurdu kullanıyorum. YouTube kanalımda onun tarifini de bulabilirsiniz. Böyle çırpma teliyle şeker eriyinceye kadar karıştıracağız. Gayet güzel eridi, böyle krema kıvamına geldi. Şimdi daha da güzel erisin diye eritip ılıttığımız tereyağını katacağız. Ben üzerinin köpüğünü aldım arkadaşlar. Bu kurabiyede, kömbede yumurta kullanmıyoruz. Yumurta kullanmadığımız için de inanın 6-7 ay, 8 ay hiç bayatlamadan ağzı kapalı cam kavanozlarda ya da plastiklerde bile saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulma, bayatlama, küflenme olmuyor. İçerisindeki birçok baharatın karışımı, sanırım baharatlar ve yumurta olmayışı bu kadar uzun süre dayanıklılığını korumasını sağlıyor. Evet, şimdi yavaş yavaş şu vanilya şekerini, kömbe baharatını katacağım. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Çok güzel ve kokular yayılıyor. Ben bu sefer bir ölçü yapıyorum. Genelde böyle çokça unla, çokça yağla yapıyorum. Soğuk sütle çocuklarınıza ikram edebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Kokusu burcu burcu. Sütle hiçbir çocuk itiraz etmez bunu yemeye. Böyle koydum ununu. 5 bardak koydum ben arkadaşlar. 6. bardağımda burada ne kadar ekleyeceğim bilmiyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdiden baharatın kokusu inanılmaz. Bana üst komşum, arkadaşım Nermin getirmişti Payas'tan. Ve bu onun tarifi. Şimdi güzel yoğuracağız. Susama batırıp kalıpta şekil vereceğiz. Yağlanmış kağıt serdiğimiz tepsiye dizip pişireceğiz. Bakın şöyle çok güzel helva kıvamında ama müthiş güzel kokan bir hamurumuz oldu. Hamur yağlı yağlı. Çok güzel böyle. Bunu yapın arkadaşlar. Kavanozlara, bidonlara doldurun. Ağzı kapalı durduktan sonra hiçbir şey olmaz. 6 ay, 8 ay uzun süre dayanıklı olduğu için özellikle çocuklarınız okula gittiği zaman hemen böyle sütlü falan meyve suyuyla, kahvenin yanında çok güzel gidiyor baharatından dolayı. Böyle susama batırıp batırıp kalıplarımızla çevireceğiz.
Pişireceğiz. Şöyle cevizden büyük, mandalinadan küçük parçalar aldık. Susamı batırıyoruz arkadaşlar. Kalıbımıza koyuyoruz. Böyle bastırıyoruz. Yağlı zaten bir hamur. Çok yağlamamıza gerek yok. Şimdi bunu alıyoruz. Şöyle, şöyle vuruyoruz. Bakın. Şeklin güzelliği, kokusu. Bu şekilde tamamını yapacağız. Fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, böyle susamlara batırdık. Kalıplarımıza bastık. Ters çevirdik, dizdik. Tam benim 3 tepsim var. Üçü de doldu. Şöyle 2 tepsi bu. En sevdiğim şekil bu benim. Sadece bir tanesini bundan yaptım. 45 adet çıktı. Yani gayet de güzel artımlı bir kurabiye. Toplamda 6 bardak un kullandım arkadaşlar. 100 gram susam kullandım. Şimdi 175 derece fırında hafif pembeleşinceye kadar pişirip çıkaracağım. Evet arkadaşlar, Hatay kömbelerimiz sunumda. Bütün apartmanı kokusu sardı. Muhteşem bir şekilde çıktılar. Renk tonu bu olacak arkadaşlar. 170 derecede 18-20 dakika arasında hemen pişiyor. Tabii fırından fırına değişiklik gösterecektir. Sütle, kahveyle, çayla uzun süre bayatlamadığı için çok uzun süreler saklayabilirsiniz. Cam kavanozlara koyun. Plastik kutulara koyun. Sadece hava almasını engelleyerek uzun süre bunu saklayıp kullanabilirsiniz. Çok güzel. Bakın şöyle. Baharatını ben Hatay'dan getirttirdim. Arkadaşım Nermin getirdi. Tarif de ona aittir. Yapacaklara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aboneliklerimiz ücretsiz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.